Namaz kılmaya gidince camiye, ondan sonra kahveci köylüye tevatür yayınlamış. Hoca geldi, hoca geldi. Adam namazı kılıyor, geliyor kahveye tekrar.
Adam hacca gidiyor.
Hoca efendi hoş geldin hoca efendi. Ya ben hoca değilim. Hocasın hoca. Hoca efendi. Ya hocasın. Vur aşağı vur yukarı falan fıstık. 40 koyuna bir senelik bir sene anlaşıyorlar herifler.
<laughs> Doğru.
Hacı da diyor ya nasip diyor. Bu nasipte bu varmış diyor. Hadi bu sene burada diyor. Hem diyor şey yapayım. Bir dahaki seneye devam ederim yoluma. Ondan sonra namaz vakti gelince cemaate toplanıyormuş kahveye. Niyet ediyor namaza. Evden çıktım icaza, yolum düştü bana, 40 koyun verdiler bana. Ya Rabbim şükürler olsun sana. Allahu Ekber. Yatırıyor kaldırıyor.
Yok, düştü icaza.
Ondan sonra köylü bakıyor bakıyor olmuyor.
<laughs>
Müftüye diyor, gidiyor var müftüsüne. Ya müftü efendi bize bir hoca gönderdin ama bu hocayı gel bir kontrol et bakalım, bize acayip geliyor falan. Tamam diyor. Yarın sabah gelirim diyor müftü. Ertesi sabah sabah ezanında müftü damlıyor köye. Adam daha hacı.